Günaydın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl giyiniyorum, nasıl e, nasıl okula gidiyorum onu çekeceğim arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım. Bay bay. Evet arkadaşlar, niye böyle çıkıyor kamera? Kameradan dolayı üzgünüm arkadaşlar. Sarı çıkıyor neden? Çünkü şu anda tam ışığın önündeyim. Heh, tamam, düzeldi kamera. Evet arkadaşlar, e, şimdi dolabımın önündeyim ve dolabımı açtığımda bakalım içinden neler çıkacak. İlk olarak şu dolabımı açmak istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bir sürü giysim var. Evet, şimdi ilk olarak arkadaşlar bir seçelim bakalım ne giyeceğiz. Şu tekli dolabımızı açtığımızda bir sürü giysim var arkadaşlar. Özellikle de burada evet, ne giysem ne giysem ne giysem ne giysem ne tarzım, benim ne tarzım, ne giysem diye düşünürken hop, bir şey aklınıza geldi ve kıpırdadığınızda yok oldu. Ben hemen onun çözümü bulurum arkadaşlar. Giyeceğiniz şeyi ilk önce takım oluşturursunuz. Daha sonra onu hemen, mesela benim giyeceğim şeylerden biri şu. İlk önce takımınızı oluşturursunuz. Onu çıkartır ve yere atarsınız. Daha sonra üstüne bir şey mi giyecektin ve kayboldu. Hemen ona ben bir çözüm bulurum. beş dakika içinde giyinirsin. Giyindim bile. <laughs> Evet. Bir tıkla olmaz o iş. Soyunacaksın. Çok iş yapacaksın. Ancak öyle giyinebilirsin. Evet. Giyineceğin şeyi unutma sakın. Beynini rahat bırak. Saçlarını yap. Unutma sakın beni. Evet arkadaşlar, hemen geri döneyim videoma. Evet, bu arada bu gofret acayip şekilde ezilmiş arkadaşlar. Gitmiş yani Ülker. Çikolatalı gofret. Herkes sever onu. Şimdi hemen şunu giyip arkadaşlar ben geliyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, ben giyindim. Çok güzel oldum arkadaşlar. Ve arkadaşlar çok güzel olduğum için hemen şöyle saçlarıma da gidiyorum. Bugün saçlarımı arkadaşlar tanık bırakıp da okula gideceğim. Yani ne yapabilirim arkadaşlar? Hemen şöyle bir şey aklıma geldi. Tarağımı alıyorum. Ve şu gül. Gülümü alıyorum arkadaşlar. Eğer bu gül olmazsa da başka şeyde siz kullanabilirsiniz. Evet, saçlarımı güzelce ne şey yapıyorum ve Çık yaptığımızda hemen saçlarımız hazır oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi okula gitmeye hazırım arkadaşlar. Sadece bir tıkla tıkla dışarıyı size göstermek istiyorum. Biz mahallede oturuyoruz biliyorsunuz ki. Biliyorsunuz ki arkadaşlar. Ama mahallede oturduğumuz için size bir dışarıyı bir seyretmek istedim. Seyrettirmek istedim. Efendim. Evet arkadaşlar, şu anda kardeşimin yanına geldik. Evet, merhaba Musab. <laughs> Merhaba Musab. Şöyle kardeşim arkadaşlar. Bir dakika, tekrardan şey yapacağım. Şimdi kamerayı açacağım. Evet. Kardeşim, güzel kardeşim. Suratsız. Evet arkadaşlar, nasıl benziyor muyuz? <laughs> Çok benziyoruz arkadaşlar. Oh, tablette saldırıyor arkadaşlar kendisi. Daha beş aylık. Çok tatlı değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bugün sizlerle birlikte bir okula gidiş videosu çektim. Sizlerle birlikte bir dahaki videomda görüş bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bye.